Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görüntü ve herkesin şoka salan bir haberle geldim arkadaşlar. Serkan'ın Instagram hikayesini gördüm. Şimdi Rahmi ile onayımı aldım. Sıla'nın üzerine zehir tüküren herkesin yüzüne eğlenmesine sevindim. Evet arkadaşlar, Emir'den geldi bu paylaşım. Ben de hemen sizler için paylaştım arkadaşlar. Serkan Tınmaz'ın story bölmesinde paylaşılan bu video görüntü kısa zamanda büyük, büyük beğeni almış oldu. Evet, Sıla'nın üzerine zehir tüküren herkesin yüzüne eğlenmesine sevindim arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'ndan ardından muhteşem görüntüler sizler için getirdim. Umarım beğenmiştiniz. Düşmanlarına inat. Hep Sıla'nın yüzünün güldüğünü görmek bizi de mutlu eder. Bunun için Sıla'nın hep çalıştığım kadarıyla güler yüzünü sizlerle paylaşayım. Hep yüzü gülsün, yıldızı parlasın Sıla Türkoğlu. Benden bu kadar, kanalımda kalın.